Selamun aleyküm arkadaşlar. Örgücü Anne kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Arkadaşlar şimdi sizlerle lif örmeyeceğim. Bu sefer de çok güzel böyle bir yazma oya örneği aldım. Sizlerle paylaşacağım. Bundan bende iğne oyası da var. Bunu ben tığdan yaptım. Alt zeminini yaptım. Önceden hazırladım. Vakit kaybetmeyelim diye sizlerle örelim inşallah. Böyle pembe var. Kahverengi var. Bu da nar çiçeği rengi arkadaşlar. Alt kısmında yeşil yaptım. Beyaz da kattım. Şimdi öreceğiz. Ya Allah ya bir deyip örelim. Şu alt kısmını bir boncukla şurasını böyle üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. üç zincir çekiyorum. üç defa doluyorum. Şu önceden yaptığım yanlarını yaptığım yerin içerisine doluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Boncuk alıyorum başına. Buraya sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. Şu gene aynı önceden yaptığım yerin içerisine doluyorum. Böyle üç tane yapıyoruz. iki tane de arasında boşluk yapıyorum. üç zincir çekerek boşluk bırakıyorum böyle. Burasında şimdi yedi tane yapacağız. Şu alt kısmını dökeceğiz. Şu kelebeğin alt kısmını dökeceğim. İnşallah yedi tane yapacağız. üç tane zincir çekiyorum. Önceden üç zincir çekip yanlarını ördüğüm yerin içerisine doluyorum böyle. yedi tane yapacağız. Dolduk arkadaşlar. yedi tane yaptım. Geri döneceğim şimdi. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şu yaptığım kutucuk değil de diğerinin içerisine doldum böyle. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İçerisine doluyorum. üç zincir çekip doluyorum. üç tane zincir çektim. Gene aynı doldum arkadaşlar. Burası beş tane olana kadar üç tane zincir çektik. Dolduk arkadaşlar. Şimdi geri döneceğiz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şuraya değil arkadaşlar, şurasını. Burada bir tane koy yapmıyoruz. Şimdi üç tane boncuk çek. üç tane boncuk alacağım önüne. Böyle sıkıca tutturacağız. Şuraya bir tane atlıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Önceden atladığım yerden aşağıya gidiyor. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şu diğer yaptığım yerin alt kısmına battım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Gene aynı. iki tane burada boşluk bırakacağım. Gene aynı bu şu yaptığım Şunları yapacağım. Üç tane yapacağım. Burasını bırakalım. Şimdi biz burayı yaptık. Gösterdim burasını. Şuraya nar çiçeği rengi yapmışım. Beyaz yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu da kahverengi yapalım. Yanına da pembe yaparız. Şuraya kahverengi yapalım. Yanına da pembe yapacağım. Şurada bir tane boşluk bırakmıştık ya arkadaşlar. Oradan tutturuyorum ben bunu. Bir tane zincir çekiyorum. Boncuğun içerisine giriyorum. Bir, iki defa da çektim arkadaşlar. Bir, iki zincir çektim. Şuradan bir tane boncuk alacağım. Şuraya sabitliyorum arkadaşlar. İki tane zincir çektiğim yerin içerisine. Şimdi burayı bağlayacağım. Şunun içerisine hiç zincir çekmeden böyle bunu sabitliyorum. iki üç defa böyle başına doluyorum. Gene aynı bunun içerisine dolacağım. bir, iki, üç defa da çektik. iki zincir çekeceğim. Bir tane boncuk aldık arkadaşlar. Şuraya sabitledim gene. Zincir çekmeden bak burasını böyle sabitliyorum. Bir kere daha böyle. bir, iki, üç, dört, dört kez bu sefer de dolacağız. bir, iki, üç, dört kez çektik. bir, iki tane zincir çekeceğim. Yine boncuk bir tane geçireceğiz buraya. Buraya sabitliyorum böyle. Zincir çekmeden. iki, üç, dört, beş kez dolacağız. bir, iki, üç, dört, beş kez çektik arkadaşlar. bir, iki tane zincir çektim. Buraya yine boncuğumu sabitliyorum. Sabitledikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Şu alt kısmına şimdi dolacağız arkadaşlar. Önüne ip alarak şurasını aldığı kadar dolacağım böyle. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane aldı arkadaşlar. on iki tane oldu burası. Önüne zincir çekmeden şuraya bunu sabitliyorum böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir tane zincir alıyorum. Estağfurullah. Bir tane boncuk aldık. Uç kısmına boncuk. Şimdi biz kelebeğimizin antenlerini yapıyoruz. Dolacağım buraya şimdi. on iki tane de buraya dolacağım. Önüne ip alarak doluyorum arkadaşlar.
on, on bir, on iki tane oldu arkadaşlar. on iki de burasını yaptık. İpim de güzel çıktı şansımdan. Bazısı çok ince çıkıyor. Altın başa güzelmiş. Bazısı güzel olmuyor. Şuradan diğer boncuğun arasına geçtik arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Yine zincir çektim. Bir tane boncuk alıyorum. Bunu böyle buradan bağladım. on iki tane de gene dolacağım buraya arkadaşlar. Antenini yapıyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane oldu arkadaşlar. on iki tane yaptık. Şimdi bunu buradan duracağız. Zincir çekmeden buraya boncuğunuzu ne kadar sıkı yaparsınız o kadar daha güzel oluyor. Ben ne kadar sıkı yaptımsa gene de bak açılıyor. Şimdi bir, iki tane zincir çekeceğim. İki zincirden sonra gene bu şurada boşluk bırakmıştım ya arkadaşlar, bir tane. Oraya tutturdum. Bir tane zincir çekiyorum. İki defa doldum. Şu boncuğun arasına doluyorum. İki zincir çekeceğiz. Şimdi kelebeğimizin yan tarafını yapacağız. Zincirimize sabitleyelim. bir, iki, üç tane doluyoruz. iki, üç defa da çektik. iki zincir, bir tane boncuk yine aldım. Başını buraya sabitledik arkadaşlar. Bir zincir çekip içerisine böyle tutturuyoruz. Bu sefer dört kez doldum tığın başına. Bir, iki tane zincir çektim. Gene boncuğumu alacağım. İşlem aynı yani, hiç değişen bir şey yok. Burada bir tane zincir çekerek bağladım. İçerisine tutturdum böyle. iki, üç, dört, beş tane doluyor. Son şurasını yapıyoruz. iki, üç, dört, beş kez çekiyoruz. Bağladım burayı arkadaşlar. bir, iki tane zincir çektim. Bir tane boncuk alacağım. Geçireceğim. Gene aynı yaptım. Yani devam ediyor. Şuraya sabitledim. Önüne ip alarak burasını dolacağız. on iki tane. bir tane dolduk. iki, on iki tane dolduracağız burayı. Şu antenler de on iki tane oluyor arkadaşlar.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane doldu arkadaşlar burayı. on iki tane oldu. Şimdi şu gene aynı kök kısmından tutturuyoruz. Sıkıca üç tane zincir çektim. Şimdi yakacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burası doğru yüzü. Burası doğru yüzü oldu. Ters yüzü burası. Güzel oldu arkadaşlar. Bu da kahverengiyle oldu. Bir de pembeyle yapayım. Çok kolay örnek arkadaşlar. Güzel de oluyor. Bu da beyazı oldu. Şunu, şunları sökerim, renklerini sevmedim bunların. Bunları çıkarırım ben orada. Böyle bir de başka bir yazmaya da böyle yapacağım arkadaşlar. Allah nasip ederse. Ben kendimin de vardı. Yeğenlerime de yaptım. Şimdi gelinlerime yapacağım Allah nasip ederse inşallah. Şimdi bir de ben pembesini yapayım. Dediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben yazmamın içindeki çiçeklerinin renginden yaptım arkadaşlar. Siz istediğiniz renkte yaparsınız. Şurasını beş de yapabilirsiniz. Biraz sanki yakın oldu gibi. beş olsa daha mı güzel olur? Belki beş yaparım bir dahakinden sonra. üç tane az oldu. beş tane aralıklı yapalım. Şimdi kap- kameramı kapatayım. Bir tane pembe yapayım. Sizlerle buluşayım. Arkadaşlar kahverengisini sizlerle birlikte yaptım. Şu pembesiyle morunu da şimdi yaptım. Şu orta kısmında beş tane boncuk koydum. Arası böyle oldu. beş tane olunca baya arası açık oluyor. üç tane böyle oluyor. beş tane de böyle oluyor. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Görüşürüz. Hoşça kalın.